Ranger vs DK. Birbirimizi bilmiyoruz. Oyun stilimizi bilmiyoruz. Hazır mısın? Benim buff'ım ha budur. Ben R'yim. Hadi bakalım. Oo, senin can iyi gidiyor. Senin can iyi gidiyor. <laughs> Bu bir. <laughs> Kardeşim hadi DK. Şahmat giymekle olmuyor. <laughs> Ay, hemen trash. Sana trash yapıyorum. R'yiz o zaman. Oha yedik. Kaç. Gear avantajı. Oha taklamda düştüm ama. Hayda kardeşim. Kardeşim. Lan yakaladığımı... Ah ben grab atacaktım. Yavaş kaldık. Kaç. Kardeşim grab'im var. Bana karşı beklemeyeceksin. Gear farkı ya. Gear farkı. Yani ben orada normalde DK öldürür. Gear kaçtı bu arada benim. 292 347 şu anda. Ona göre. Gear carries çok şükür. Bu Gear hayatta kaldıracak. Adam meslekçi adam. Gelişimci adam. 283 kutum iyiymiş aslında. O zaman nowhere. Benim DP iyi artmış o zaman. DK da bir ezik, Ranger da bir ezik deyip burada bitiriyorum. <laughs> Yok, Gear'ın iyiymiş yani. DK'da Ranger'da iki ayrı ezik deyip bitiriyorum burada yani. <laughs> Devam R. He, ben R'yi bir daha verdim emin olmak için. Yani vuracağım, tamam. Vurduk. Oh! Grab yiyince biter. İşte Ranger'ın avantajı abi. Kankam DK'da yakalarsın hani kaçsa da adam. Ben iyi kaçıyorum ama. Yani ben DK'nın iyi yakaladığını bildiğim için iyi kaçıyorum. Bak şimdi mesela bir kaçma motifime dikkat edin. Köpek kaçışıdır bu. <laughs> Bir de düşürme skillimi saklıyorum. Hani istediğim böyle savunmasız yaklaştığı zaman düşürmemi atacağım. Mesela R geldi abi. Uzakçı skill'lerle başlıyorum o zaman. Şöyle bir yoklayalım. Bak görüyor musun köpek kaçışını?
Ah, yakalandım. Nefes mi bitti ya? Orada bir karakter duraksadı benim. Allah! Kaç! Aktarım. Hayır, yanlış skill. Ya yanlış skill. Öldük. Güzel. Yakalayabiliyor abi. Bir de kill aldık. O zaman hadi R. O köpek kaçışı nasıl yapılıyor? İşte o Q ile daha çok. Mesela R R geldi mi abi? Hadi o zaman. Yok, ben R verdim. Tamam, geldi. Hadi bakalım. Ah! Kaldım öyle. Ya o space'e basmayı çok ezber yapıyorum. Şunu deneyeceğiz. Aha! Oh, son anda. Denedim. İşe yaradı. Q aynen Veli Özen'in dediği gibi yapılıyor. R abi. Ben bu kez full dikkat abi. Hatalı skill yok. Hazırım. Sonra Varagon zaten var. Ben R vermişim, tamam. Hadi o zaman. Ah! O beni yakaladı. Ama kalkacak zamanım oluyor. Olmadı. Hayır, sektim. Yakaladı ya. Sektim bu kez. Grab'e güvendim. Grab atamadım. Grab'e güvendim. Grab atamadım abi. Ben abi R'yim. Biz R doğmuşuz. <laughs> Yakalayınca yiyor. Agresif Ranger modu şimdi. Ya da yalan söylüyorum, bilemem. Ah! Yani o kadar yanlış zamanda mı geçilir ya? Heh. Hayır. Oh, tamam. Bilinmeyen bilinmeyen Daroğlu. Buraya da mı bilinmeyen maceracı giriyorlar ya? Olaylar karıştı. Grab'den sonra shift sol click, shift shift F. Hadi son olsun bu da. Son. Hadi bakalım, R'ler geldi abi. Vallahi. Ah yani belki düşer dedim. Ben niye riskli hamle yapıyorsam?
Ah, çok kötü. Düştü, çok uzam. Öl, öl. Öl. <laughs> Hani böyle şey. Ranger Archer yaptım. Archer çok avantajlı oluyor abi. GGVP. Yakalarsan öpüyorsun. Eyvallah. GGVP'in çok olsun. GGVP diyenin çok olsun. Kaçınma build gitmiyorsan niye kutum kullanıyorsun ya? Kaçınma build de değilsin sen. DP az. Senin DP az. Ben hani okla böyle kaça kaça bile aslında çok pislik yapılabilir ama biraz daha şey yani normal oynadım. 346 gene iyi aslında. Ben de 347 ama kutumla 346. Anladım. Peki. Böyleydi. Ranger vs DK'ya mini tatlı bir bakış oldu bu da.